Selamünaleyküm hocam. Bugün 6. ödev olan sayı hesaplamayı yapacağız. İlk önce include locale yazarak diğer dilleri de kapsaması için kare başına kare koyarak yazıyoruz. Sonra set locale Turkish yazarak Türkçe karakterleri tanımlaması için yazıyoruz. <clears throat> Sonra int büyük sayılarla işlem yapacağımız int yazıyoruz. En fazla 100 sayı gireceğimiz için 100'den fazlasını girmemek için 100 yazıyoruz. Printf ile ekrana sayı yazdırıyoruz, bir sayı giriniz diye. Sonra int sayı adedi yazarak o yazdığım sayının toplamını, çarpımını, en küçüğünü ve en büyüğünü buluyor kendi. Sonra scanf ile hafızaya kaydediyoruz sayı adedini. Sonra printf yazarak girilen sayıyı hafızaya kaydederek bize söylüyor. Sonra dizi bilgi girişi deniyor buraya. İ artı artıdan. Sonra printf yazarak değerimizi gireceğiz. Sonra toplamını, en büyüğünü, en küçüğünü, çarpımını hepsini söylüyor bize. <clears throat> Son olarak şurada printf yazarak tüm sayıların toplamı, çarpımı, en büyüğü, en küçüğü, ortalamasını buluyor ve bize aktarıyor. Deneyelim isterseniz. F9'a basalım. Bir sayı giriniz diyor. 4 basamak, 4 sayı olsun. Girilen birinci değeri gir. 8 olsun. Sonra 15 olsun. Biraz yüksek olsun, 30. O de 85 olsun. Gördüğünüz gibi hocam 8, 15, 30, 85 tüm sayıların toplamı 138 ediyormuş. Tüm sayıların çarpımı 306.000 yapıyormuş. Girilen sayıların en küçüğü 8, en büyüğü 85. Girilen sayıların ortalaması da 34,5 yapıyormuş. Ve bu ödevin de sonuna geldik hocam. Bir dahaki ödevlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.